Eyvallah, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Alkışlarınızla değerli misafirimiz. Ta Şanlıurfa'lardan sizlere kucak dolusu sevgi ve saygılar. Benim böyle gelini, gelini gelini Türkmen gelini, saramadım Ali. Urfa'yası, al hançeri vur sineme.
Bir ay oldu e, buraya geleli. E, yeni bir projemiz var. Mahsusa Trablus. Onun için buradayız. E, Eskişehir'i tanımaya, gezmeye, öğrenmeye çalışıyoruz. Güzel bir yer. E, bu güzelliğin içerisinde de e, ciğerci Aziz Ustamızla tanıştık. Gerçekten kendisi de güzel bir insan, güzel bir dost. Genelde tüm vaktimi Aziz abiyle birlikte geçiriyorum sahne haricinde. Trablus Mahsusa dizisi e, ve Türkiye'de ilk yayınlanacak ve çekilmiş olacak bir dizi. E, bin dokuz yüz on bir yılını Trablus'ta geçen e, hikaye, gerçek hikayeyi anlatan güzel bir proje. E, sanırım bir ay daha buradayız. Bir iki ay sonra da İstanbul'a dönüp e, kalan sahnelerin devamını orada çekeceğiz.
E, gerçekten de e, çok yani mükemmel bir insan. E, keşke onu daha önce tanımış olsaydım. E, bugün de Urfa sıra gecemiz var. Şanlıurfa kültürünü yaşatıyoruz. E, Kenan kardeşimize davet ettik. Bizi kırmadı. E, yani gerçekten bize bir onur verdi. E, Urfa kültürünü inşallah her her ay düzenli olarak Urfa sıra geceleriyle, e, yemekleriyle Eskişehir'de ve tüm dünyaya tanıtmaya elimizden geldiğince gayret ediyoruz. İnşallah e, başaracağımızı da umut ediyorum.
Dijital için yayınlanacak bir proje çekiyoruz. Eskişehir'e gelmişken de böyle gezerken, böyle restoranları, kültürü keşfetmeye çalışırken Aziz abiyle tanıştık. Bir aydır buradayız. Sağ olsun Aziz abi. Ya öncelikle tabii burada hem Doğu Anadolu'nun, Güneydoğu Anadolu'nun, aynı zamanda Eskişehir'in geleneklerini, göreneklerini bize anlattı. Şimdi burada bir sıra gecesi olduğunu öğrendik, geldik. Böyle çok böyle kendi evimizde gibi Eskişehir'de hiçbir gurbet özlemi çekmeden bizi misafir ediyor sağ olsun.
Ne mutlu bize ki sizi ağırlamak.
Eyvallah. Kenan abiyle şöyle, ben Kurtlar Vadisi benim ilk işim. Hayatımdaki ilk kamera tecrübem benim Kenan abiyle oldu bundan on yıl önce. on yıl sonra burada tekrar karşılaştık. Ee, inanılmaz farklı bir hissiyat oldu benim için. Elimizden geldiğince iyi bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz.
Çektim Mardin'de, bir ah çektim derinde. Yaş gelir gözlerine, le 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 yar Sabiha. Bağı soy suyu kimi, yaş gelir gözlerine. Yaş.